Evet aziz dostlar, Hilal TV ekranlarında iftar saatindeyiz. İftar saatinde bugün Ahmet Maraşlı'yı misafir ediyoruz. Efendim Sema Hanım'la bir akrabalığı yoktur biliyorsunuz. Sema Maraşlı, o da aynı sahada çalışan bir kardeşimiz. Onu da söylüyoruz. Zaman zaman karıştırıyorlar değil mi hocam? Oluyordur öyle Maraşlı iki isim. Böyle isim benzerlikleri oluyor. Ama ben bir tane Özburun bulamadım bak, arıyorum arıyorum. Siz <laughs> maşallah aynı sahadan hem de denk düşebiliyor. Şimdi Ahmet abi, zekadan dehaya meselesine, bu projenin kitabına, çok emek verdiğin kitaba, senin asıl kumaşını gösteren, hakikaten zamanı aşacak nesiller yetiştirmek üst başlığıyla da konuştuğumuz kitaba biraz başlangıç yaptık. Yani bu nereden, nasıl bir ihtiyaçtan ortaya çıktı, hangi anlayışın ürünü, hangi taleplerin, isteklerin mahsulü, bunu biraz konuştuk. Şimdi kitaba baktığımızda izleyenlerimiz açısından da biraz içeriği hatırlatmak istiyorum. İhtiyacın tespiti, çıkış sebebi, tarihçesi, bunları hep anlatıyorsun. Projenin amacını, vizyonunu anlatıyorsun, hedef kitlesini anlatıyorsun, felsefesini anlatıyorsun. Sonra eğitimler diyorsun. Ki bu eğitimlerin her birinde kitaplaştırıyorsun. Onların örneklerini de sunduk. Hazır cevaplar tekniği, yani insandaki var olan zekayı hangi türdeyse bir üst kademeye, daha da üst kademeye çıkaran, ona hani bendeniz bir benzetme yapmıştım, siz lütfedip kitaba da almışsınız. Yani bir arabadaki normal motoru çıkarıp Ferrari motoru takan bir sistem bu. Ben hala böyle düşünüyorum. Yani sözümde, kavlimde mısırrım. Bu proje tam uygulandığında Murat 124 Ferrari haline gelebilir. Öyle görüyorum. Bunun örneklerini de bizzat müşahede ettik zaten. Şimdi hazır cevaplar var. Hızlı kavrama tekniği var. Hele kavrayışın bunca zayıfladığı bir zamanda, algının dikkat dağınıklığının bu kadar yaygın olduğu bir zamanda, efendim karşılıksız konuşma, hazırlıksız konuşma tekniği var. Kaynaklar ve yorum tekniği var. Efendim sınırlamalı konuşma teknikleri var. Hızlı, doğru, güzel yazma teknikleri var. Farkındalık, ne güzel kelime. Farkındalık tekniği var.
Var, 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 var. Yani birçok efendim şeyler var burada. Sağlığımız ve beslenmeye kadar gidiyor yani. İş çok geniş kapsamlı. Şimdi bu uygulamalardan biraz izleyicilerimize örnekler verebilir miyiz? Yani bir iddia ortaya koyduk. <coughs> Bu iddianın ispatı sadedinde kitap da var ama bunun biraz örneğini de sunmak icap eder diye düşünüyorum. Buyurunuz.
İsterseniz hazır cevaplar tekniğinden girelim.
Örnekler. Evet.
Klasik, evet.
Küçük küçük örneklerimiz.
Evet. Hazır cevaplar tekniğinin mantığı, temel mantığı da şu var. Malzemesi tarihe geçmiş büyük şahsiyetlerin başından geçen tarihi olaylar, fıkralar, hazır cevap olayları, çarpıcı çözüm olayları ya da günümüz dünyasından da olabilir. Burada özgün, orijinal cevabı çekiyorum. Öğrenciye diyorum ki, geç Fatih Sultan Mehmet'in yerine
Hı hı.
babasına nasıl cevap verebilirdi başka türlü? Hani 12 yaşında babasına verdiği tarihe geçen meşhur bir cevap var ya Fatih'in.
Evet.
Fatih'in cevabını çekiyorum. İşte ilkokuldaki yavrularımıza soruyorum. İlkokul, ortaokul, lise. Bu sorunun herkes muhatabı aslında.
Şimdi o ordu devlet zor durumda. Fatih babasıyla yazışıyor. Ondan sonra ve babasını ordunun başına geçmeye davet ediyor.
Evet.
Bunun üzerine de babasına verdiği çok orijinal bir cevap var. Şimdi o cevabı çektik.
Çektik.
Onun yerine çocuğa diyorsun şimdi Fatih sensin.
Evet.
Hadi bakalım o cevabı unut ve bana senin cevabını söyle.
Hı hı.
Özgün.
Evet. Ve çocuklardan çok çarpıcı cevaplar gelmeye başlıyor. Başka, biraz daha etkileyici olduğu için arka planı başka bir örnek vereyim.
Tamam.
Mesela karadan gemi yürütme olayı Fatih'in.
Evet.
Fatih'in bir hayali vardı. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifine mazhar olmak istiyordu.
Evet.
Bu medeniyetin önünü açmak istiyordu. İstanbul'u kuşattı. Çocukluğundan beri hayaline girdi. Önüne çıkan engelleri bir bir aşarken Haliç'e zincir gerildiğini gördü. Pes edip çekilebilirdi. Pes etmediği için azim, ruh harekete geçti. Dehayı harekete geçirdi ve Beşiktaş taraflarından Taksim'e, Taksim'den Haliç'e, Kasımpaşa'dan Haliç'e gemileri indirdi. Karadan gemi yürüttü. Aslında karadan değil, tepelerden, dağlardan gemi yürüttü.
Dağlardan kaydırdı.
Burada diyorum ki, geçtik, çekiyorum Fatih'in cevabını. Geç Fatih'in yerine.
O durumda sensin.
Evet, sen aynı konumdasın.
Ne yaparsın? Nasıl çözüm üretirsin?
Fatih'in yerine geç ve karadan gemi yürütme dışında bu gemileri Haliç'e daha başka yerde nasıl indirebilirsin? Daha iyi bir şekilde, daha hızlı, daha güvenli vesaire.
Hı hı.
Alternatif çözüm getir. Bir de ikinci bir sorum daha var orada. Karadan gemi yürütme olayını da nasıl hızlandırabilir ve daha güvenli hale getirebilirsin, kolaylaştırabilirsin?
Evet. Böylece çocuğun zihni başlıyor çözüm üretmeye ve klişe ezberlerin dışında farklı yollar aramaya.
Ya da Mimar Sinan şöyle bir olay yaşamış.
Zaten
Örnek vereyim. Mimar Sinan'ı bazı mimarlar kıskanıyorlarmış.
Ve fırsat buldukça padişaha aleyhinde konuşuyorlarmış. Onun yaptıklarını biz de yaparız diye. Durumun farkında olan padişah bir gün bütün o mimarları ve Mimar Sinan'ın huzuruna davet etmiş. Ve onların önüne birkaç tane bilye uzatmış. Demiş bunları üst üste koyun. Bilyeler hiç üst üste durur mu? Çocuklara bunu anlatırken durur mu diyorum, duruyorum.
<laughs> Bilyalar üst üste durur mu?
Şimdi çocuklar insiyaki olarak durur mu diyorum, sanki cevap bekliyormuş gibi. Durmaz diyor bir kısmı, ben durmaz demiyorum. Bir kısmı susuyor, <laughs> düşünüyor, durmaz demiyorum. Sadece düşündürüyorum yani, soru soruyorum. Durur mu? Hiçbiri yapamamış, geri çekilmişler. Bunun üzerine padişah Mimar Sinan'a dönmüş. Şimdi sen yap bakalım Sinan demiş. Şimdi geçin Mimar Sinan'ın yerine.
Siz yapın bakalım.
Bu bilyeleri nasıl üst üste koyarsınız düşünün. Çocuk farkındaysanız hep problem çözen insan konumuna geçiyor. Artık bıktık problemler içinde boğulan insanlar olmaktan.
Evet.
Doğru mu? Öyle nesiller yetiştirmekten.
Çözümcü. Çözüm odaklılık diye işte hep anlattığımız
Evet. Bir can alıcı bir tespitim olduğunu düşünüyorum.
temel nokta.
Problemler penceresinden baktığımız zaman üç türlü insan vardır. Bir, problem olan insan, iki, problemler içinde boğulan insan, üç, problem çözen insan.
Çözen insan.
Burada çocuk hangi konuma geçiyor?
Çözen.
Farkına varmadan. Fakat müthiş bir dahiyle aşık atma konumunda değil mi aslında?
Evet.
Ama bunun sıkıntısını yaşıyor mu?
Hayır.
Peki insanlar genelde düşünmeyi sevmezler. Burada sıkılıyor mu çocuk? Hayır. Zevkle severek yapıyor.
Çünkü işin içine oyun gibi de katılıyor. O tarafı da var yani.
Evet, evet. Bir de ben bu uygulamayı başlattığım zaman, ilk yaptığım zamanlarda bir kısım velilerden itiraz geliyor.
Pedagojik bir yöntem de kullanılıyor.
Hocam amma da yaptınız. Bizim çocuk Mimar Sinan'la, Fatih'le, Nasrettin Hoca'yla, Einstein'la nasıl zeka yarışına girsin? Biz çocuğumuzun kapasitesini biliyoruz demek istiyorlardı yani.
Evet. Onlar büyük adamlar.
Evet.
Ulaşılamaz zaten.
Evet, o şekilde bakılıyordu. Fakat o zaman da cevap veriyordum ama şimdi artık o itirazların hiçbir hükmü kalmadı. Bu iş çok kolay.
Evet.
Artık soru şu. Tamam da nasıl oluyor hocam? Soru bu. Bunun, yani şurada bile, canlı yayında bile bunu yapabiliriz. Çok kolay.
Çok kolay. Tabii ki.
Hodri meydan yani. Bu kadar rahat. Allah'a sığınarak söylüyorum. Gurur kibirden Cenab-ı Hakk'a sığınıyorum.
Evet. Eyvallah.
Ayna güneş meselesi. Biz aynı tabiri caizse kusur ve günahlarımızla. Orada tabii bunun niçin olduğunun arka planında şu var bir defa. Aslında bu çocuklar, bu gençler, bu insanlar göründüklerinden daha zeki.
Evet.
İnsanlar genel anlamda göründüklerinden daha zeki fakat düşünmeyen, düşündürülmeyen bir dünyanın içinde yaşıyoruz.
Soruları susturulan, ilgileri susturulan, merakı susturulan, hayreti susturulan, Etraftaki uyuşturucularla narkoz verilmiş gibi bir yaşam biçimine mahkum edilen, ondan sonra da bunu kanıksayan, benimseyen ve bir yaşam tarzı haline dönüştüren, alışkanlık haline dönüştüren bir yapı var ortada. Bir de bildiğini zannetme sistemi diyorum ben, milli eğitim sistemi.
Çok doğru.
Yani hani hep örnek veriyoruz, kraker yemeye alışmış bir çocuğun hakiki gıdaya karşı tok hale gelmesi. İhtiyaç hissetmiyor. Bildiğini zannetme, okuldan vesaire gördüğü o vasat, ulu orta şeyleri, kırıntı kabilinden bilgileri, bir şeyleri aldığında kendini bilmiş zannetme ve öylece durma. Böyle bir durdurucu bir sistem var. Yani blokaj sistemleri, frenleyici sistemler var. Bunu da ortadan kaldırıyor bu proje. Allah'ın izniyle.
Farkına varmadan düşünüyor çocuk.
Evet.
Bu defa çocuk verdiği cevaplara kendisi şaşırıyor. Zaten bunu yapıyorum eğitimde. Mesela ne diyelim? Fatih'in yerine geçtin cevap verdin. Ya da Einstein'ın yerine, Mimar Sinan'ın yerine, Nasrettin Hoca'nın yerine, başka dahilerin yerine geçtin cevap verdin. Başka büyük zekaların yerine ya da. Diyorum şimdi en büyük rakibin kim? En büyük rakibin senin verdiğin cevap sensin yani. Şimdi bunu gözün kesiyor mu kendini diyorum. Çok güçlü bir rakibin var. Çok güzel bir cevap verdin. Güçlü bir rakibin var. Gözün kesiyor mu? Kesiyor hocam diyor. Kimisi de kararsız.
Yani kararsız.
Diyorum peki bu cevabı vereceğini bekliyor muydun daha önce? Yok, beklemiyordum.
Hayır.
Şimdi o zaman önceki Yusuf'u geçtin, bu Yusuf'u da geçebilirsin şimdi.
Evet.
Çocuk farkına varmadan düşünmeye başlıyor, üretmeye başlıyor. Zaten en büyük ihtiyaçlardan birisi de o değil mi? Düşünen ve üreten bir neslin yetişmesi.
Yani tabii seyri içinde, fıtri akışı içinde çocuk düşünmeye başlıyor. Bu da çok önemli.
Ve üretmeye başlıyor.
Ve üretmeye başlıyor.
Sadece mevcudu düşünmek değil, yeni şeyler bulmaya başlıyor.
Evet. İşte üretken zeka dediğimiz şey burada parlamaya başlıyor.
Böyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Bir süre sonra şunu çok tatlı sevinçlerle yaşadım. Sıkıntısını da yaşadım ama sevincini daha çok yaşadım. Öğrenci bunun farkında değil. Bir süre sonra şunu görüyorsunuz. Nasrettin Hoca fıkrasını işlediniz mesela.
Evet.
Ya da filan dahinin cevabını işlediniz. Çocukları düşündürdünüz. O dahinin cevabını bilmiyorsa çocuk öğrendiği zaman aa diyor, bu muymuş hocam? Bunu çok gördüm. Einstein'ın cevabı. Einstein mesela söylüyorsunuz. Kiminle ilgili yapalım? İşte Einstein'ın Einstein, Einstein ya da Fatih'in adını Fatih hocam Fatih. Ben bıyık altından gülüyorum. Biraz sonra neler olacağını biliyorum. Çünkü düşünmeyen çocuklar, düşünmeyen dünyanın içinde yaşayan çocuklar artık düşünmeye ve üretmeye başlıyorlar. Evet. Neler geleceğini görüyorum. Ondan sonra bu defa orijinal cevap verdiğiniz zaman eğer bir fıkraysa o normal zamanda anlatıldığı gibi kahkahayı basmıyor. Niye? Çünkü çok güçlü cevaplar üretildi ya sınıfta. Kendisi de üretti. Belki orijinal cevaptan daha güçlü, ona yakın, onun gibi ya ondan daha güçlü ya da ondan daha güçlü cevaplar üretildi.
Alternatifler oluştu.
O cevap o erişilmez zirvedeki sihrini kaybetti. Çocuk artık yapabileceğini gördü. Aslında o büyük dahi gene büyük.
Bir tür işte
Fakat çocuk yetişiyor, farkında değil.
çocuğa bir medeni cesaret de verilmiş oluyor.
Müthiş bir medeni cesaret.
Müthiş bir medeni cesaret. Yani çocuğa hani günümüz tabiriyle özgüven dediğimiz şey ortaya çıkmıyor.
Ben onu özgüven ifadesini şöyle bir ilave bulundum.
Evet.
Kitapta da yazdım.
Tek başına özgüven ifadesinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Yetersiz kaldığını düşünüyorum. Kendisine verilenin farkında bir özgüven sahibi.
Evet.
Kendisinde olanın farkında bir özgüven sahibi değil. Kendisine verilenin farkında bir özgüven sahibi. O zaman gönül rahatlığıyla kullanıyorsunuz.
Eyvallah. Kesinlikle ben de o özgüvene çok şerhler koyarak zaten anlatıyorum. Özgüven hatta dememeyi başka kavramlar onun yerine, mesela izzeti nefs kavramını yerleştirmeye çalışıyorum. Biraz eski dahi olsa. Sıkıntılı. Çünkü batıdan gelen o özgüven anlayışının içinde ciddi problemler var. Girmiyoruz. Bahsimiz değil.
Ölçülerimiz belli.
Belli.
Ölçümüzü koyduk mu düzelir o.
Düzelir Allah'ın izniyle. Hızlı kavrama tekniği var. Mesela şu hazırlıksız konuşma tekniğinden bir iki tane örnek verelim. Böyle hani küçük küçük tattıralım izleyicilerimize diyor.
Hazırlıksız konuşmada, önce şunu söyleyeyim. Hazır cevaplar tekniğinin 9 tane basamağı var. Birinci basamağın bir kısmından bahsettik biz sadece.
Evet evet. 9 basamağı var.
Sadece birinci basamak bile değil.
Yani en basit seviyesinden bahsettik aslında.
Evet, evet, aynen öyle. Onun daha bir sürü değişik boyutları var. Tek başına o zaten hadise. Ya, biliyoruz, uygulamalardan da biliyoruz. Hazırlıksız konuşmada,
Hı. Ne yapıyoruz mesela? Çocuk hazırlıksız nasıl konu?
şimdi klasik olarak normalde hazırlıksız konuşma okullarımızda bazı öğretmenlerimiz yaptırırlardı.
Doğaçlama diyorlar ya.
Biz çocukken de olurdu. Çık yavrum tahta hakkında konuş.
Evet.
Çık kalem hakkında konuş, silgi hakkında konuş. Belki siz de yaşamışsınızdır çocukken, bilmiyorum.
Hı hı. Tabii tabii.
Peki çocuk ne yapar o durumda?
Kemküm, hıkmık
Çocuk beynine ne hücum ediyorsa,
çağrışımları olduğu gibi.
evet, oldu hemen söylemeye çalışır. Ondan sonra bir dakika konuştu, yarım dakika konuştu. Ne kadar konuştuysa oturur yerine. Ben önce bu uygulamada önce bir defa hazırlıksız konuşmanın öneminden bahsediyorum. Önemli mi değil mi?
Hı.
Yani eğitimde can alıcı noktalardan birisi bu. Çocuk önce eğitimin önemine inanmalı o eğitimin. Önemli mi değil mi? Önemsizse hiç yapmayalım yavrum biz bunu. Hiç işlemeyelim. Derdimiz ne yani? Arkasından işin ciddiyetini kavradılarsa, zaman dilimi mümkünse yapıyorum bunu tabii, zaman varsa.
Hı hı.
Zamanla da yarışıyorsunuz. Sonra o klasik uygulamayı bütün öğrenciler için bir defa yaptırıyorum. Durum tespiti için. Çocuk bana geldiğinde hangi seviyede? Herhangi bir şey hakkında çok iyi bildiği değil, hiç bilmediği değil. Vasatı yakalamalısın ki normal gücünü bulasın çocuğun, değil mi?
Evet, tabii.
Önce durum tespiti yap. Diyelim tarak hakkında konuş, kalem hakkında konuş, silgi hakkında konuş, duvar hakkında konuş vesaire.
Gökyüzü hakkında konuş.
Gökyüzü hakkında konuş. Alternatif çoğaltabilir ama somuttan başlayarak gidiyorum.
Somuttan soyuta.
Evet, somuttan soyuta, azdan çoğa, kolaydan zora, basitten karmaşığa, hafiften ağıra.
Güzel. Yani aşama aşama tedrici yöntemi uyguluyorsun.
Evet. Kolaylaştırın, güçleştirmeyin, müjdeleyin, nefret ettirmeyin hadis-i şerifi benim bu çalışmanın her tarafına, zerrelerine nüfuz eden rehberlerden birisi, metotlardan birisi.
Çok güzel.
Orada durum tespitinden sonra durum tespitini yapıyorum bir tarafa. Sonra sistemi veriyorum. Sistemde aslında çocuğun dünyasında çok şeyler var. Biliyor ama sistematik hale gelmemiş.
Hı hı.
Bir o sistema birçok şeyler var aslında bildiği, farkında değil. Onu düzenliyorum maddeler halinde.
Hı hı.
Bir de onu düşünce üretmeye yönlendiriyorum.
Mesela nasıl yapıyorsun?
Nasıl? Mesela burada örnekleri var. Tekniklerden hazır. Bunun bir somut boyutu var, bir soyut boyutu.
Soyut boyutu var.
Somut kavramlar hakkında hazırlıksız konuşmayı kolaylaştıran maddeler. O şeyin bir tanımını yap bakalım yavrucuğum. Tanımı.
Önce tanımını yap.
Evet, tanımı, tarifi.
Tahtanın bir tanımını yap bakalım.
Evet. Mesela sandalye hakkında konuşuyor. Sandalye arkalıklı oturacak cisimdi söz gelimi.
Evet, bir tarif et.
Basit yani, illa mükemmel tarif istemiyorum. Bu da aslında çok şey kazandırıyor çocuğa.
Çok çok güzel.
Bu bile. Tanım. Sonra kitabın içerisinde detaylar var. Tarihçesi.
Güzel.
Kim, ne zaman, nereden, nasıl, niçin bulduğu, bugüne kadar hangi aşamalardan geçti. Bu da çocuğun tabii onları toparlıyor kafasında çocuk.
Onlarla ilgili bilgilerini devşir, toparla. Güzel.
Başka? Çeşitleri, özellikleri, nelerden yapıldığı bölümleri, parçaları, renkleri, şekilleri, boyutları vesaire ve aralarındaki mukayeseler. Üretildiği 5. Üretildiği, bulunduğu yerler ne kadar bulunuyor, nerelerden temin ediliyor, nerelere gönderiliyor, kimlere satılıyor, kullanıldığı alanlar, niçini, nasılı ve değerlendirmeleriyle birlikte. Fakat buraya kadar saydıklarım birinci madde dışında aslında muhatabı da çok yoracak şey. Çocuk belki bir saat konuşabilir, bir dakika konuşamayan çocuk ama sıkıcı olur.
Evet. Evet.
Yani çok konuşmak değil, dolu dolu ve evet, dolu dolu ve değerli konuşma.
Muhtevalı konuşma.
Sıkmayacak değerli konuşma asıl ihtiyaç olan. Onun için bir de faydalı konuşma. Diğer maddelere zoom yapıyorum özellikle bir kısım maddelere dikkat çekiyorum. 6 mesela önemi. Varsa faydaları neler? O şeyin faydaları. Sandalye ise bu faydaları neler?
Sandalyenin faydaları.
Kalemse faydaları neler? Silgi ise faydaları neler? Ve bitmedi. Nasıl daha faydalı hale getirilebilir? Bakın bakın bakın.
Güzel. Bir üst basamağı bu. Nasıl faydalı hale getirilebilir deyince çocuk alternatif düşünmeye başlıyor.
Tabii.
Güzel.
Bir de hayata o pencereden bakmaya başlıyor. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır.
Evet, evet, evet.
Yani ihtiyaç olan insan tipi o değil mi? Dünya görüşü ne olursa olsun, zihniyet dünyası ne olursa olsun, insanlığa faydalı olmayı dert edinen insan yetiştirmek insanlığın asıl meselesi değil mi? Evet. Farkına varmadan çocuğa bu gözlüğü veriyorsun.
Yani çağrışımlarını derleyip toparlamayı ve belli çerçevelerde düşünebilmeyi sonucunda onun en son basamakta.
Ve üretebilmeyi. Ve nasıl demek faydalı hale getirme yönünde üretme. Başka? Peki bu faydaları ve daha nasıl daha faydalı hale gelme konusundaki üretmeler neler efendim? Ne alanda? Bir kişiye. Kişiye faydası ve kişi için nasıl daha faydalı hale getirilebilir? Diyelim gömleğinin düğmesi.
Gömleğin düğmesi. Kişiye faydası.
Evet. Sana faydası ve bu nasıl daha faydalı hale getirilebilir?
Ali'ye, Veli'ye, Ayşe'ye, Fatma'ya, tek tek kişilere ve aile ve arkadaş çevresine, aile çevresine faydaları ve nasıl daha faydalı hale getirilebilir? Her bir şey. Düşünsenize çocuğun gözüne bu gözlüğü taktığını.
Müthiş.
Ortaya nasıl insan çıkar? Bu ucunun ucu bile değil, siz biliyorsunuz ki bu çalışmanın.
Tabii canım, bu 100 birimden bir birimi değil.
Sonra topluma faydası ne? Ve toplum için nasıl daha faydalı hale getirilebilir? Beynini istediğin kadar çalıştır. Sınır tanımaz. Çocuk üstün zekalı. İsterse dahilerin dahisi olsun. Değişmez ki. Burada. Doğru mu?
Evet.
Üretebildiğin kadar üret yavrucuğum. Sınır yok. Başka? İnsanlığa, bütün dünyaya bak. Ülke, topluma, ülkeye, sonra insanlığa, bütün dünyaya faydası ne? Nasıl daha faydalı? Sonra dünya ötesine.
Dünya ötesi.
Zamanları aşan, 60 senelik ömüre sığmayan, bir yüzyılın içine sığmayan, Mevlana 1200'lü yıllarda yaşamış malum. Bakın 21. yüzyıldayız. Bu zamanda da yaşıyor.
Müteal düşünme dedikleri, yani insanın zaman ve mekan ötesini tırmalayan, aşamaz da haşa ve kella, tırmalayan.
Aşmak derken o maksat, meram malum.
Ondan sonra anlaşılıyor. Ondan sonra ve o zamanın ve mekanın sınırlarında dolaşan zihnini, aklını, kalbini ve yeteneklerini sonuna kadar aşmaya çalıştığı en son nokta.
Evet.
O da çok önemli.
Onun ötesine geçen, zamanın ötesine geçen.
Ötesine geçer. Evet.
Aşmaktan maksat o zaten.
Evet, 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 evet.
Başka, içten dışa bu halkalarda kimler neler? Daha sadece bir maddeden bahsediyoruz. Bakın 6. madde bu. İçten dışa bu halkalarda kimler neler yapabilir? Kimler neler yapabilir? Her tarafı organize eden bir insan çıkmıyor. Lider çıkmaya başlıyor ortaya farkındaysanız. Evet. Değil mi?
Kesin.
Ben neler yapabilirim? Sadece başkalarına ahkam kesen, oturduğu yerden ahkam kesen değil,
Evet.
kendisi işin içinde fiilen düşünen. Başka? Varsa zararları neler? Nasıl önlenebilir ve faydalı hale nasıl getirilebilir? Kişiye, aile ve arkadaş çevresine, topluma, ülkeye, insanlığa, bütün dünyaya, dünya ötesine. Bu konudaki problemler, yol açtığı rahatsızlıklar ve çözüm yolları vesaire devam ediyor. Peki nasıl daha sağlam olabilir? Kalem. Nasıl daha sağlam olabilir? Nasıl daha kullanışlı olabilir? Nasıl daha güvenli olabilir? Nasıl daha güzel olabilir? Nasıl daha kaliteli olabilir? Nasıl daha ekonomik olabilir?
Yani iki hayati sorunun kurtarıyor.
Markacılık hastalığından da kurtarıyor farkındaysanız.
Evet. İki hayati sorunun da zihinde yer etmesini sağlıyor. Niçin ve nasıl?
Evet.
İkisi de var orada. Böylece zihin daha da bir derli toplu, sistematik düşünür hale geliyor. Şimdi Ahmet abi devam edeceğiz. Örnekler vereceğiz.
Buyurun, buyurun. Hı hı.
Ondan sonra bu konu hani biz tattıralım diye uğraşıyoruz. Ben yıllardır yani kendi şahsımın da içinde bulunduğu çalışmalar hani biliyorsun. Bunları nasıl adlandırırız diye düşünüp duruyordum bir yandan. Potansiyel ilmi. Yani potansiyelin alabildiğine açığa çıkarılması ve coşturulması ve koşturulması. Yani şimdi tekrar onu söyleyesim geldi. Burada çok daha bariz kendisini gösteriyor. Bir ara verelim.
Buyurun.
Aradan sonra devam edelim. Haydi bakalım. Buradayız efendim.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.